Pi Coin'de önemli gelişmeler var, süper gelişmeler var. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bir sohbet videosu tarzında olacak. Sizlerden tek ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz ve kanala abone olanlara da 10 dolar hediye ediyoruz. Kanala abone olup yorumlara katıldım boşluk pi yazarsanız da 10 dolara sahip olursunuz. Dediğim gibi sohbet tarzında ve önemli haberler eşliğinde Pi Coin'den bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar piyasa inanılmaz yerlere gitti. Yani 120 bin dolarlara kadar gördük. Bitcoin ATH'ını tazeledi. Lakin Pi Coin'de herhangi bir artış olmadı. Biz diyorduk yani illaki patlar çünkü bir önceki artışta bakın şurayı şöyle günlüğü alayım. Şimdi bir önceki Bitcoin hype'ında Pi Coin yine sessiz kaldı. Bakın şu aralıkta yine bir sessizlik oldu. Biz dedik acaba bu coin yani yükselmeyecek mi? İşte normal sıradan coinler gibi mi olacak derken sessizliğini çok hızlı bir şekilde bozdu ve hiçbir coin'in yapmadığı performansı yaptı. Fiyat 60 centlerden 1.8'lere kadar yükseldi. Hatta şuralardan baktığımızda yani 50 centlerden neredeyse 40 centlerden 1.6 seviyelerine kadar yükseldi. Yani 4x'lik bir yükseliş yaptı. Bu da bizi aşırı şekilde ümitlendirdi. Yani dedik ki evet bu coin sıradan bir coin değil. Gerçekten piyasaya tepki verdiği zaman diğer coinlere nazaran çok daha fazlasını verebiliyor. Ama bu boğada, yani boğa değil de anlık hype'da şunu gördük. Herhangi bir yükseliş, herhangi bir tepki gelmedi. Tam aksine desteğin de altına düştük. Şu anda direnç olarak adlandırabiliriz. 50 sentin de altındayız. Aslında baktığım zaman altcoin'lerin genelinde güzel bir yükseliş gelmedi. Lakin herhangi bir düşüş de olmadı altcoin'lerde. Mesela Ripple'da yükseliş oldu. XLM'de yükseliş oldu. Oncoin'de yükseliş oldu. Birkaç tane sabit kaldı. Ama gerileme yaşayan coin sayısı azdı. Lakin Pi Coin üzerine baktığımız zaman gerileme yaşadı arkadaşlar. Bu kötü. Baktığımız zaman kötü. Lakin Pi Coin'de şu avantaj var ve bu avantaj kriptonun vazgeçilmezidir arkadaşlar. Çoğu proje bir şeyler vaat ettiğini söyler. Bakın vaat ettiğini söyler. İşte normal hayatta ilişkilendirildiğini söyler. Mesela Ripple gibi. İşte bazı finansal işlemleri kolaylaştırdığını veya günlük hayatta alım satım yapıldığını söyler. Ve Pi Coin de bunlardan bir tanesini, iki tanesini söylüyor. Lakin Pi Coin'i diğer coinlerden ayıran en büyük ve en güçlü özellik dünyadaki şu anda bulunan tüm kripto paralarda, bakın tüm kripto paralarda 11 milyon 12 milyon tane kripto paranın hepsinde topluluk gücü en yüksek olan coin. Bakın topluluk gücü en yüksek olan coin. Ha topluluğu iyi kullanabiliyor mu ekip tarafı, CEO tarafı?
Bunu düşünmüyorum. Topluluğu iyi kullanmıyorlar diye düşünüyorum arkadaşlar. İyi yönlendirmeler, güzel hype'lar yakalatamıyorlar. Herhangi bir yıl sonu hedef planlaması yapmıyorlar. Herhangi bir proje, herhangi bir Pi Coin tarafında gelişmeler hakkında bir roadmap hazırlanmıyor. Bu taraftan topluluğu yönlendirme tarafından dezavantaj ama topluluk tarafından büyük avantaj. Yani bu coin buradan 20 centler 15 centlere düşse dahi topluluğun gücüyle tekrardan kalkabilme potansiyeli çok yüksek. Özellikle en ufak bir hype veya en ufak bir haberde Pi Coin tarafında hala güzel yükselişleri görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü Pi Coin'in bakın size topluluk gücünü kanıtlamam gerekirse bu coin'in ilk liste olacağı zaman insanlar herhangi bir şekilde bir yükseliş sağlamayacağını, 0.0'lı fiyatlarda olacağını, mine edenlere çok fazla kar ettiremeyeceğini çoğu Twitter fenomeni dahi söyledi arkadaşlar. Çoğu fenomenler dahi söyledi. Lakin 3 dolardan açılış yaptı. Tekrar düşer dediler. Bu coin'den bir şey olmaz dediler. Düştü 80 centlere kadar. Tekrardan ATH seviyesine yaklaştı. Ve yine bu coin'den bir şey olmaz dediler. 40 centlere kadar geriledi ve bu coin tekrardan ATH seviyesine yaklaştı. Ve şu an yine piyasa iyiye giderken Bitcoin 120 bin dolar bantlarına yakınken ve tekrardan Pi Coin 40 centlerde, lakin tekrardan fiyat 2,5-3 dolarlara gidebilir. Benim şu anda ekip tarafında ve CEO tarafında beklediğim 3-4 tane şey var arkadaşlar. 1. Topluluğun gücünü iyi kullanmaları gerekiyor. Yani bu hype'ı, bu topluluğun gücünü çok iyi kullanmaları gerekiyor. Yani diğer coinlerde bu topluluk varken adamlar 4-5 tane coin dahi çıkarıyor. Tabii ki de bu bizim için dezavantaj olur. Ben coin çıkarsınlar demiyorum. Lakin topluluğu güzel yönlendirsinler. Bir hedef belirlensin yıl sonu için. Roadmap yenilensin. Yakım olayı getirilsin. Kitlenme olayı da olabilir. Getirilebilsin. Borsa listelenmeleri arkadaşlar hızlanırsın. Özellikle Kore borsalarında listelenmeler gelsin. Bu tür hype'larla beraber Pi Coin'de güzel seviyeleri görebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ekibin uğraştığı yerler var. Arka planda büyük ihtimalle uğraşıyorlardır. Zaten 100 milyon dolarlık bir startup başlatmaları bunu bir nevi bize gösteriyor. Yani biz uğraşıyoruz bu coin'e dedirtiyor arkadaşlar. Lakin baktığım zaman bu coin'de topluluğu iyi yönlendiremiyorlar. Bu olayı da çözerlerse güzel yerlere gelebilir. Şimdi 100 milyon dolarlık bir startup başladıklarını söylediler. Lakin bunun hakkında da bir gelişme göremedim. Sadece böyle bir haber geldi. İşte normal hayata veya ticaret amaçlı, günlük hayattaki ticaret amaçlı Pi Coin'i kullanabileceklerini söylediler. Ve böyle bir girişimi de başlattığını söylediler. Lakin tam olarak bunun da göremedik diyebilirim.
Anlatacaklarım bu kadar. Şu anda Pi Coin'deki tüm gelişmeler bu şekilde güzel bir sohbet videosu oldu. Tekrardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zaten herhangi bir fiyat tahmini vesaire de bulunmadım. O yüzden yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan diyeyim. Lakin herhangi bir fiyat tahmininde bulunmadım. Yakın süreçte fiyatla ilgili bir tahminlere bulunacağım bir video yayınlayacağım arkadaşlar. Şu anlık sizlerden ricam kanala abone olun. Bildirimleri açın. Sadece Pi Coin'i takip ediyorsanız Pi Coin videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani herhangi başka coin izlemek zorunda değilsiniz. Sadece Pi Coin izliyorsanız Pi Coin izleyebilirsiniz. Yani videolara destek verirseniz sadece izleyerek, abone olarak, like atarak herhangi bir ticari beklentim yoktur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.